Selam arkadaşlar, ben yorumcu Firuze. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı ve beni desteklediğinizden dolayı, emeğime gösterdiğiniz saygıdan dolayı sizlere ayrıca teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarınızı aldıkça çok mutlu oluyorum ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Bütünün hayrına olmasına niyet ederekten eril ve dişiler adına kahve fincanımı kapattım. Bütün genel enerjinin hayrına olması niyetiyle sizler adına şöyle bir açmak istiyorum ve fincanımı göstermek istiyorum. Niyetinizin sadece çok ağır ilerlemesi ve sizleri rahatsız, huzursuz etmesin. Beklediğiniz haber, şöyle bir göstermek istiyorum. Beklediğiniz haber gözyaşlarıyla, dualarla istiyorsunuz. Bu haber size 3 vakitli içerisinde F ve E harfinden şöyle bir göstermek istiyorum. Yansımış çünkü F ve E harfi. Bu haber size ulaşacak Allah nasip ederse. Ama o kadar temiz, ferah bir haber alacaksınız ki çok mutlu olacaksınız. Gözyaşlarınız var, ufak ufak sıkıntılar ve yüreğinizde biriktirdiğiniz hüzünler var. Bu hüzün bulutları evvel Allah'ın izniyle dağılacağını sizlere müjdelemek isterim. Hemen şöyle bir göstermek istiyorum. Duru görü hissiyatımla yansıyanları sizlere olumlu olumsuz aktaracağım sevgili arkadaşlar. Çok dua ediyorsun, oturmuşsun dua ediyorsun. O kadar çok dua ediyorsun ki yürekten, kendin için, sevdiklerin için, her şey için dua ediyorsun. Ve duaların maneviyatını yükseltmiş. O kadar güzel göz aydınlıkların, ferah haberlerin var ki bunlar için ne diliyorsan olacak, sadece vakitleri var sevgili arkadaşım. İletişimlerine bu dönem dikkat etmen gerekiyor. Yanlış anlaşılmalar, yanlış anlaşılmalara sebep olabilir. Biraz gergin, biraz mutsuz, biraz hüzünlüsün. Bu birikimle alakalı, yılların birikimiyle alakalı ama sen bir söz söylersin, karşındaki seni yanlış anlar. Zaten de böyle bir durumlardan geçmişsin ama kendine bir dünya kurmuşsun. Bakar mısın? Kendine bir dünya kurmuşsun ve dünyanda çok mutlusun. Bazı yaşadığın olumsuzluklara set çekmişsin resmen. Tekrardan ayağa kalkacaksın. Çünkü sana gelecek olumlu haberler, yüzünü gülümsetecek gelişmeler olacak. Bir de bir para bekliyorsun. İki parça halinde eline ulaşacak Allah'ın izniyle. Şöyle bir göstermek istiyorum. L harfinde ve E harfinden sana bir haber gelecek. Bu haberle sen bir yola çıkacaksın Allah'ın izniyle inşallah. Dualarında kabulünü yaşıyorsun ki bir de dil adağın var. Dil adağını da inşallah yerine getireceksin iki vakit içerisinde.
Şöyle bir göstermek istiyorum. Evli olan çiftlerle bir enerjim tuttu. Yeni evli olabilir, uzun zamandır evliliğiniz olmuş olabilir. Lütfen kendinize uyan kısmı baz alın. Bu dönem dış etkenlerden sebep bir tartışma aranızda geçebilir. İletişiminizde biraz kopukluk yaşanabilir. Belki de daha önce tartışmalar çok oluyordu. Aranızda bazı sıkıntılar da mevcut. Bazı yanlış anlaşılmalar var, bazı zıtlıklar var ama bu seferki dış etkenden kaynaklı bir tartışmaya sebep olacak ama bu dönem böyle bir hamlede çok fazla üzerinize gitmezseniz birbirinizin alttan alırsanız sonradan da siz bu konuşmayı yaparsanız kazanan siz olursunuz ki dış etkenlerin çok negatif enerjisi var, nazarı var ve gerçekten hasetlikleri çok mevcut. Bu 2-3 kişilik böyle bulunduğunuz yere yakın bir aile olabilir ki bunlardan kaynaklı olacak bu negatif çatışma aranızda ki böyle bir duruma sebep olacak. Sabrettiğim birçok şey var. Bu konular kendi hanende maddi ve manevi ile ilgili kendini çok üzdüğün bir durum var. Bir şeye ulaşamamanın da stresi üzerinde. Tam ulaşıyorsun ama bir şey oluyor ki bozuluyor. Bunun da stresi üzerinde gözüküyor. Böyle boynun bükük düşünüyorsun. Biraz karamsar, biraz geleceğe kaygılar yaşıyorsun ama bu tartışma ve sonrası toparlanmalar olabileceğini sana müjdelemek isterim sevgili arkadaşım. Çünkü stres çok var üzerinde. Eski halini çok özlüyorsun. Eski halinizi çok özlüyorsunuz. Güçlenmek istiyorsun ve Rabbim sebepler gönderecek. Bazı sorunları çözeceksiniz eşinizle aranızda. Duygusal anlamda sıkıntılar mevcut ki zaten bayağıdır bir yaklaşık hissettiğim, duru görü hissiyatımla hissettim. 7-8 aydır bir sıkıntılar var. Bu maddi ve manevi sıkıntılar var. Daha önce hiç yaşamadığınız bir tartışma, bir çatışma, bir zıtlık olabilir. Ve buna da kırılacaksınız ama aranızı hemen toparlayacaksınız Allah'ın izniyle. Ve sonra ertelediğiniz bir konu gündeme gelecek. Bakar mısınız? Eşinizin önü ferah, bir de kaplumbağa belirlenmiş. Ertelediğiniz bir konu gündeme gelecek. Güzel şeyler konuşarak eşler arası muhabbet, o soğuk enerji toparlanacak. Sadece vakit ve zaman var olarak gözüküyor. M harfinde ve E harfinde, A harfinde. İnşallah Yüce Rabbim bu hayırlı sebepleri size tez vakitte göndersin ki beklediğiniz bir şey bu. Alım satımla ya da hane değiştirmeyle ilgili olabilir. Çünkü ertelenmiş bir şey olarak gözüküyor ama konuşarak güzel kararlar alacaksınız ve sonra ayın sonlarına doğru bir yolculuk yapacaksınız. Bu yolda deniz aşırı dağlıklı olan bir yer ama çok güzel ve kendinize zaman ayırabileceğiniz, zihin ve duygu düşünce olarak yenileneceğiniz, kendinizi iyi hissedeceğiniz bir yer olacak ve gittiğiniz yerde de bir hayra vesile olacaksın sevgili arkadaşım. Hemen şöyle bir göstermek istiyorum.
Şöyle bir birlikte bakalım. Yoğun bir sıkıntı, yoğun bir stres, bu gelir ve gider konusunda denge bozulmuş. Bereketsizlik var hane içerisinde. Bazı sıkıntılar, bazı problemler, karmaşalar, enerjiler, çatışmalar, böyle bir bakar mısınız? Yüz yüze gelmişsiniz. Yani birbirinizin üstüne yürüyorsunuz ama çok derin, çözülmeyecek gibi değil ama siz niye bu durumda olduğunuzu siz çok sorgulamaya başlamışsınız. O kadar çok sorunlar var ki gelir gider dengesizlik, maddi sorun, bazı geçmişe dayanan verilmiş sözler tutulmamış, birden çok sebepleriniz var ki haklısınız, çok bunalmışsınız. Bu eşinizin iş ve kariyer anlamda ilgili bir sıkıntısı var büyük ihtimal ki ama bu yükselmeyi yaşayacak ve kariyeriyle ilgili yapacağı güzel bir anlaşma olacak. Bir başarı var. Belki de bulunduğu işiyle ilgili bir sıkıntı var. Şöyle bir göstermek istiyorum. Omuzlardan geniş, hafif toplu ama yuvarlak yüzlü, esmer olarak yansıyor. Belki de koyu kumraldır. Siz kendinize uyanı alın. Güzel bir kariyerle ilgili anlaşma yapacak. İşiyle ilgili toparlanması olacak. Çünkü zamanında paralar kaybedilmiş. Belki de onun da kalbi bu yönden çok acıyor. Çok sıkıntısı mevcut. Bazı sıkıntılarını da sizden çıkartmış. Aranızda bir mevzu, bir çatışma var ama bu gelir gider dengesi bozulduğu gibi de toparlanmak üzere 3 ay vakit veriyor. 3 hafta da olabilir ama 3 ay vakit veriyor. Biraz olsun beli doğrulacak ödemeler var. Üst üste gelen daha önce yaptığı bazı, hani derler ya, daha önce iyiydi geliri ama bazı sebepler vardır onun zarara uğramasına. Bazı hataları çok olmuş ama bu hatalar toparlanacak olarak gözüküyor sevgili arkadaşım. Şöyle bir hane tabağına, genel bir tabağa bakmak istiyorum. Çok uzun konuşmamaya özen gösteriyorum bu arada. Şöyle bir birlikte de bakalım. Gördüklerimi ve duru görü hissiyatımla hissettiklerimi aktaracağım. İki yerden haber bekleyen bir arkadaşımla enerjim tuttu. İki ayrı yerden haber bekliyorsun ama iki ayrı yerde de başarılarım var. Biri işle ilgili, biri de devlet kapısından sevdiğim ve kendine çok yakın gördüğüm bir kişi için de bekliyor olabilirsin ama bu iki ayrı yerden haber inşallah size gelecek. İşinle ilgili sıkıntıların da çok mevcut. İş değiştirmeyi de düşünüyorsun. H harfinde, A ve G harfinde haberlerin Allah'ın izniyle sana ayın sonlarına doğru gelecek. Yanında bir rakamı belirlenmiş ama 2 de çıkmış. 1 ve 2 senin şanslı rakamın olsun. Sıkıntılar çok atlatmışsın ve üzerindeki kara bulut, hanedeki kara bulutlar dağılmaya başlayacak ve toparlanmaların olacak. Aslında eline paralar da geçecek. Beklediğin paralar var, istediğin bir şeyler var. Yapmak istediğin alım ve satımlarla ilgili. Belki de Bulunduğun yerden taşınmakla ilgili ama hep yolların kapalıymış. Daha önce karar vermişsin, yapamamışsın. Bazı girişimlerinde başarısızlıklarla karşılaşmışsın. Bir umutsuzluk, bir umutsuz gözyaşların akmış ama bu sende sinüzit, göz ağrısı ve fiziksel yorgunluğa kadar sebep yaratmış. Ama mutsuz bir hava yok ortada. Bunların hepsi dağılacak sevgili arkadaşım. Toparlanmalar var. Eline geçecek paralar var ve bulunduğun yerden de değişim var. Yolların açılmaya başlamış evvel Allah'ın izniyle. Bir de küs olduğum bir enerji hissediyorum. Küs olduğun, kırıldığın, daha önce iyilik yaptığın, iyilikten nankörlük gördüğün, belki de senin bir lafını yanlış anlamış bir kişi de olabilir ama bu kişiden size bir adım gelecek, bir konuşma, bir yüz yüze gelme var. Hafif uzun, böyle boyun kısmı uzun, eli kolu uzun bir kişi bu ama zayıf orta kilolarda bir kişiyle kırgınlığın var. Kalbin çünkü ona çok kırılmış, çok güvenmiş, çok istemiş, çok sevmişsin bu kişiyi ki zamanında da bayağı bir manevi desteğin olmuş. Bu kişi yüzünden bazı kararlarından, bazı fırsatlarını gözden kaçırmışsın. Ama bununla affeder misin? Tamamen bu sana kalmış bir şey ama bir barışma olarak hissediyorum ben. İçindeki darlıkla ilgili ferah haberlerim var. Bakar mısın şurada boynu bükük, böyle 55-55 kilolarda boynu bükük, uzun saçları olan bir arkadaşım. Büyük ihtimal ateş grubu ya da oğlak burcu olabilirsin. Boynunu büken bir durum var ya da çok üzüldüğün, kafana taktığın bir durum var. Çok üzülüyorsun, çok kafana takıyorsun. Elin sürekli böyle karnında, elin karnında. Büyük ihtimal daha önce hüznünü yaşadığın, daha önce hayal kırıklığını yaşadığın ama bu gerçekten iki kişinin bir desteği de var sana karşı. Sen beklediğin bir boynunu büktüğün bir konuyla ilgili sevinç gözyaşı akıtacaksın ve tepende de bir kuş belirlenmiş. Allah'ın izniyle tez vakitle anlık bir haber olarak hissettim ben bunu. Sevineceksiniz hane olarak. Belki şöyle de göstermek istiyorum. Bak boynu bükük, eli karnında böyle hüzünlü, mutsuz bir enerji var ama yüzünü güldürecek güzel bir haber gelecek sana sevgili arkadaşım. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bakar mısın? Karma enerjiler, sürekli karma enerji yaşayan, mücadele içerisinde koşturmacalar var, bazı sıkıntılar var. Birçok insana karşı hayatından mücadelelerle sınavlarını tamamlamış ve o kadar sınavlar vermişsin ki seni anlamayan, seni sevmeyen, yarı yolda bırakan, kesin bitti dediğim bir ilişki. Ve bu ilişkiyi kesin bitti diye düşünüyorsun. Seni tek başına bırakmışlar ama sen tek başına kaldığında birçok şeyi başarmışsın ve birçok şeyi başarırken de ilahi adaletten sana destek gelmiş ama çok çekiştiriyorlar, çok konuşuyorlar, hayatını çok zorlaştırmışlar.
Hayatında tutunma çaban, yaşamını bloke etmişsin. Bazı sıkıntılarla çok bloke etmişsin kendini ama senin hayatın gerçekten hep başkalarını düşünmekle geçmiş. Her şeyi böyle bir mücadele ederek, her şeyi düşünerek, her şeyi yaparak, elinde varsa onu bile paylaşarak, o kadar iyi niyetli, o kadar naif, güzel bir kalbin var ki. Ama bu verdiğin durumlarda alma zamanı senin için kuruyan dalların yeşerme zamanı ve sen bunların meyvesini toplayacaksın. Belki bu aklındaki kişi, belki ayrıldığın eşin de olabilir. Bakar mısın? O da bir sıkıntı ve buhran süreçlerden geçiyor. Ama bu kişi kendine gelmeye başlamış, bir değişimi yaşıyor. Aslında bulunduğu yerden terk edip gitmiş olabilir. Bu evli ve bulunduğu yeri terk edip gitmiş olabilir ya da üçüncü şahısların etkisinde kalmış olabilir. O an reaksiyona kapılmıştır. Ona çok iyi gelecek ya, hani böyle sizden gitmek, kurtuldum, iyi ki bitti ya da iyi ki gittim gibi böyle duygu düşüncesi karma bir enerji bu karşınızdaki kişi ama bu şu an var ya hak ettiğini yaşıyor. Şu an hak ettiği hayatı yaşıyor. Ve siz bu kişiye kıyamamışsınız. Ona o kadar fedakarlık yapmışsınız ki bir tarafınız o kadar çok istemiş ki bitirmek ve bir tarafınız da o kadar çok istemiş ki kontrollü ve dengede olmak. O kadar dengeyi sağladıkça kendinizden, yüreğinizden gitmiş ki şu an yüreğiniz o kadar sıkılıyor, o kadar buruk, o kadar kırgın bir enerjim var ki ama bu kişi sizden ikinci şans istemek için gelecek. Ve çok şişmiş artık, böyle mutsuz, o kadar mutsuz bir enerjisi var ki bu kişi bir de bir mahkemesi var, bir şeyi halledecek, bir devletle bağlantısı mı var? Büyük ihtimal kendinize uyanı alın ama bu kendiyle olan sorunlarını, sıkıntılarını ve şu an yaşadığı buhranlı hayatı bitirerekten geliyor ki sizden şans isteyecek. Uğraş ve çaba vermeye başlayacak. İlişkiyi hissettiğim bir anı bir anını tutmayan dengesiz. Bu su grubu ve ateş yükseleni ateş grubu olabilir. Bu kişi sizi çok gözlemliyor. Aslında sizden gitmiş, iletişiminiz olmamış, bitmiş ama C, T, E harfinde, soy isminde de olabilir ama bu kişi çözemediği durumları var ki bunları çözecek. Aslında geldiğinde biraz sizi de suçlayacak. Yani senin yüzünden, işte senin yüzünden böyle oldu. İşin içinden çıkamıyorum. Bilmiyorsun, anlamıyorsun. Daha önce de böyle bir konuşmalar olmuş aranızda. Kendi yaşadığı sıkıntıların sebebini hep sizi suçlayarak bulmuş. Ama yanında inan baktığın zaman kimse şu an destekçisi değil. Kimse onu desteklemiyor. Siz onu bir dönem çok samimi bulmuşsunuz ama size geldiğinde samimiyetsiz bulacaksınız. Şans verecek misiniz? Sizin adaletinize kalmış bir şey ama kendine acıyor bu kişi ve sizi suçlayacak. Suçlu da buluyor bazı durumlarda ve bu kişinin dostu da düşmanı da çok, onu da söylemek istiyorum. Bir sıkıntısı var. Bunu da halledecek Allah'ın izniyle.
Şu an çok zorlanan, mal ve mülk konularda, hukuki yönlerde zorlanan, elinde bir kupa var, bakar mısın? Bir de kılıç var, keskin bir kılıç. Sıkıntılarını bir anda kesip atacaksın. Kupa da senin başarın ve zaferin. Bu hukuki yönde, mahkeme yönünde, adaletle ilgili uzun zamandır, uzun yıllara dayanan bir mevzu çözülecek. Aslında ferah haberler alacaksın, müjdeleneceksin. Bir de şöyle göstermek istiyorum. İki kişi farklı şehirlerde, farklı yerlerde, aralarınıza mesafe girmiş ama iletişimleriniz halen daha kopmamış. Bir yakınlaşma, bir görüşme, bir yan yana gelme ve bir anlaşma olacak. Bu mesafe uzak ama temiz olarak gözüküyor. Ruh olarak ve enerji olarak ruh ikizisiniz bu kişiyle. Bu kişi sizden uzak ama gerçekten sizi düşünüyor. Gerçekten sizin için geleceğe dair güzel şeyleri, düşünceleri var. Sadece ailesinde böyle orta boylarda 1.65, 1.69 olabilir. Uzun saçları olan ama çok da uzun değil. Kişi esmer böyle, belki de siyah saçlı olabilir ama saç renkleri çok oynandığı için kişilerde değişebiliyor. Bunun yüzünden bir sıkıntı yaşamış bu ailesi ve hane içerisinde bu kişi sebep olmuş ama bu kişi de ikna olmuş. İnşallah aileler bir araya gelip, aranız çünkü tertemiz, kadersel olarak varsınız. Sizler bir araya gelecek ve mutluluğa dair bir adım atacaksınız. Birleşme ve evlilik gözüküyor. Çünkü sen çok kısmetlisin, sen çok nasipli ve bereketlisin sevgili arkadaşım. Şöyle bir göstermek istiyorum. Birlikte yoklayalım. Daha önce hayalini kurduğun, çok istediğin, belki de 3 ve 5 aydır sürekli istediğin ve sürekli hayalini kurduğun, dualar ettiğin bir konuyla ilgili muradına kavuşacaksın. Göz aydınlığın var ve yollar yapacaksın. Yolların çoğu kapanmış, çoğu kısmetsizlikten, şanssızlıktan ki yıldızının düşüklüğü de olabilir. 2 ve 3 rakamı belirlenmiş, senin şansın olsun. Yolların açılıyor sevgili arkadaşım. Özlem duyduğunuz uzaktaki kişilerle kavuşmalar var. Gurbete karşı böyle gurbet var. Yüreğinizde özlem tutuyor böyle. 2-3 kişi sizi bekliyor. 2-3 kişilik bir kavuşma var. Allah'ın izniyle J, I ve P harfinde haber var ki bu kişinin elinde beyaz bir dosya var, beyaz bir belge var. Bir şeyi sonuçlanacak ama şurada da gizli bir düşman var. Gizli bir düşmanlığı, hasetçisi var. Gelen haberlerin önünde hep bir hasetçi, bir fesatçıları var. Hep engellenmiş, hep akış ötelenmiş. Ama Allah'ın izniyle bu yılın sonuna kadar bazı durumlardan beraat etmiş olacaksın. Sıkıntılardan feraha çıkmış olacaksın. Evvel Allah'ın izniyle bir şey almak istiyorsun, bir şey yapmak istiyorsun. Aslında yapman için önünde engeller var, sebepler olmuş bazı kişilerin yüzünden.
Hep akış ötelenmiş, bazı sebepler olmuş. Aslında sen ferah ve aydınlıktasın. Elinde bir değil iki tane anahtarın var. Ama bu anahtar için sadece Ekim ve Kasım'a kadar diyor. Ekim ve Kasım'da istediğin bir şeye ulaşacaksın Allah'ın izniyle. Bir de bayraklı bir yerde bir anlaşmanız var. Bir tapu işleminiz olabilir. S, G, E harfinde belirlenmiş, soy isminde de olabilir. Bir anlaşma, bir sözleşme var. Rahat bir nefes alacaksın Allah'ın izniyle. Rahat bir nefesten sonra da biraz olsun istediklerine, hayallerinle ilgili bazı ertelediklerini gerçekleştireceksin sevgili arkadaşım. Şu an kendini yalnız hisseden, böyle izdivaya çekilmiş, kendini mutsuz, çok sorguluyorsun kendini. Yani diyorsun ki yani ben niye mutsuzum? Neden benim gönül ilişkim olmuyor? Neden her şeyim yarım kalıyor? Neden ben çok üzülüyorum? Neden gözyaşı akıtıyorum? Canım bu kadar çok sorgulamanla inan bir sonraki zamanlarda sen de bunu hissedeceksin. Kalben bak, yüzün aydın, ferah, hanen de aydın ve ferah. N harfi var, M harfi var, A harfi var. Senin adında, soyadında da olabilir. Ateş grubu ve su grubundan hissediyorum ama yükselenini soranlar oluyor bana genelde. Yükseleni Başak Burcu olarak hissediyorum. Çok haklısın. Çünkü çok düşünmekten eklem ve kas ağrıları yaşıyorsun. Çok bastırmışsın kendini, güvensiz bir ilişkiden çıkmışsın ama bu ilişki yeni bir tanışma, yeni bir görüşme olacak. İnşallah buna hayra vesile olacak. 2-3 kişi bir aile bu ama olgun bir ailenin sayesinde sen bir gönül ilişkisiyle başlayacaksın inşallah. Bir de davetlere açık ol lütfen. Kalabalık ortamlar, sosyal ortamlar, deniz aşırı yolculuklarda gözüküyor sana. Gideceğin yerlerde ferahlık var. Bakar mısın, heykel gibi bir yer belirlenmiş. Bu heykel gibi bir yer büyük ihtimal yurt dışı olabilir. Buraya gidiyorsun, yolların açılmış. İki tane göz var üzerinde. İki göz var. Bir de küçük küçük balıklarım var. Nasip ve kısmetlerim var. Bir aile bir sıkıntı yaşıyor. Bu sıkıntı gücünüzle, maneviyatınızla üstesinden geleceksiniz. Nasıl sıkıntı derseniz bayağı bir borçlarla bakar mısın? Bayağı borçlar var, ödemeler var, üst üste gelinmiş, iş yerleri kapatılmış. Çekirdek bir aile ama büyük bir problem var tepenizde. Diyorsunuz ki yani her şey mi üst üste gelir, her şey mi bizi bulur diyorsunuz ama Yüce Rabbim sebeplerle yollarınızda küçük küçük de olsa bir aydınlanma, bir ferahlık yaşatacak inşallah. Bu arada birbirleriyle eşyalar toplanmış, iki tane küçük valiz toplanmış, birbirleriyle vedalaşıp yola çıkmaya karar veren iki genç arkadaşımla da enerjim tuttu. Gittiğin yerde yolun açık, aydınlık gözüküyor. Çünkü sen kariyerine ve geleceğine çok odaklanmışsın. İnşallah gittiğin yerde seni destekleyenler var. Bir de böyle kır saçları olan alnı geniş bir erkekten de destek alıyorsun. Çok dua alıyorsun. A harfinde, Y harfinde, S harfinde haberleriniz var. Bakar mısın arkadaşlar, bu ayın sonuna kadar Davullar, zurnalar var, göz aydınlıkları var. Hanede bir gelin çıkıyor ki çok mutlu olarak çıkıyor. Bir kişi çok sevdiği, emek verdiği bir gönül ilişkisine de kavuşuyor. Aslında müjdelerle dolu. Her günün enerjisi farklıdır. Kendi hikayenize uyan kısımları alın lütfen. Çünkü bugünün enerjisi çok daha farklıdır. Şöyle bir göstermek istiyorum. Son dakika mahkemeden dönecek arkadaşlarım. Bu evli çiftler olabilir. Aranızda şu an o farklı bir şehirde, farklı bir çatıda, sen farklı bir şehirde, farklı bir çatıdasın. Yıldızınız kararmış ama yıldızınız parlayacak. Son dakikada bir anda iki kişinin desteğiyle bu ilişki, bu evlilik toparlanacak. Bir de küçük bir bebek var. Allah inşallah yüzünüze gülsün. Çok mutsuzluklar, çok hüzünler yaşamışsın, çok acılar çekmişsin, ağır sınavların olmuş. Adalet istiyorsun. Yüce Rabbimin adaleti senin üzerinde olacak. Z, I ve K harfi de var. Bakar mısın? Adalet senin üzerinde olacak. Yüce Rabbim hayırlı sebepler göndersin. İnşallah çok mutlu olursunuz. Bütünün hayrın olmasına niyet ettiğim kahve falı ve duru görü hissiyatımla olumlu olumsuz sizlere aktardım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur. En güzeline emanet olun sevgili arkadaşlar.